Merhabalar dostlar. 17 Mart 2025 9'u 3 geçe kamu aydınlatma platformuna Sasa Polyester Sanayi AŞ'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Hisse gayet de güzel bir performans sergiledi. Endekse göre söylüyorum arkadaşlar. Gün içerisinde haberinde büyük ihtimalle etkisi ufak da olsa vardır diye düşünüyorum. Arazi GES yatırımının 26.2 megawattlık kısmının devreye alınması demiş arkadaşlar. Hemen habere bakalım. Haber devreye alınması ne işimize yarıyor? Çok fazla buradan hikayeyi anlatmayacağım. Direkt grafiğe geçeceğim, onu söyleyelim. Gelecek kuşaklara yeşil ve temiz bir dünya bırakma sorumluluğumuz ve şirketimizin sürdürülebilirlik ilkeleri kapsamında anlatmış. Elektrik tüketiminin yaklaşık %20'si yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılanıyor olacaktır diyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Tabii ki yatırımın kalan kısmı arkadaşlar 2025 Mart ayı sonu itibariyle tamamlanması planlanıyor. Şu anda gördüğümüz kadar arkadaşlar hemen şöyle 45.7 megawattlık kısmı devreye alınmış gözüküyor. Grafiksel olarak bakalım hemen nedir ne değildir diye şöyle hızlıca bir kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar Sasa gördüğümüz kadarıyla ne zamandan beri 3. ayın başından beri hızlı bir çıkış yapmaya başlamış. Şurada bir dip noktasını yapmış arkadaşlar. Ondan sonra yukarı doğru bir çıkış var. Burada olası bir durumda 4 lira 48 kuruşun üzerine atarsa arkadaşlar bir önceki zirve noktası olan 6 liraya kadar hızlı bir çıkış bekleme ihtimalimiz var. Hacme baktığımız zaman hatta haftalık grafiğe bakalım arkadaşlar bununla ilgili. Haftalık grafiğe de baktığımız zaman aslında burada son kısımda hacimde bir artış var arkadaşlar. Bakın şu son kısımdaki hacimde artış, özellikle son 2 haftadır hacimdeki artış arkadaşlar bizim için aslında bir dip çalışmasının sanki yapıldığını düşünmemize sebep oluyor arkadaşlar. Bitti anlamına gelmiyor. Bakın arkadaşlar söylüyorum. Yapıldığı düşünmemize sebep oluyor. Esas burada 4.47 az önce veya 4.46'nın üzerine atarsa veya 4.48 dediğimiz şu noktaya arkadaşlar üzerine atarsa o zaman esas rahatlamayı görürüz diye düşünüyorum. Tabii kesin yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.